Selamünaleyküm arkadaşlar. Dursun. Bugünkü video görselde Bolat F M yirmi beş motorun yakıt pompasını değiştireceğiz. Sebebi ise ne zaman ya? İki hafta, bir hafta. Bir hafta önce ambeleye kalkmış bu. Yani kendi kendine gaz vermiş. Tır şoförü Halil İbrahim abim ise bunun eskilerden bildiği tecrübeyle yüksek vitese takıp debriyajı salıp stop ettirmiş. Yani normalde stop etmiyor çünkü içinde biriken yakıtı yakıyor, değil mi? Şimdi bunun egzoz sökeceğiz. Şurayı stop e, mekanizmasını sökeceğiz. Ardından da pompayı çıkaracağız. Neyse devam edelim. Bu arada konuklarımızdan biri Hüseyin Kaya. Hüseyin, Hüseyin fındıkları bitmiş. Sadece bir tarlası kalmış. Bir tarla değil mi? Evin altında. Bakalım paraları ne olacak? Şimdi şey sökmeye başlayalım. Egzoz manifolddan biri sökelim egzozu. Şeyleri, enjektör ve pompa borularını çıkartmak için manifolddan beri söküyoruz. Kanalımda video çekerken aşırı gürültü geldiğinden dolayı egzozlardaki ses kısaltma işlemine gitmişti fabrika. Bu yüzden ilk denediğim egzozlardan biri bu. Şu andakini herkes biliyor.
Egzozu böyle vereceğim bak bak. Egzozu buradan şöyle vereceksin, oraya vereceksin.
Ama o
Egzozu buradan buradan çıkacak. Egzoz o. Egzoz buradan.
kasayı fabrika üretirse olur da böyle oldu olur da araya remorkle motor ayrı uğradığı için araya bir şey yapma, esneyen egzoz takmak lazım, ekse, esneyen boru takmak lazım. He, bu da çok esniyor bu da. Ardından makinelerdeki maliyet artıyor. Bu sefer diyorlar ki bunu alacağıma traktör alırım, bunu alacağıma araba alırım diyor. Arkadaşlar bizim bu çevreler traktörlük iş yok artık.
Ama bu daha iyi.
Tarlalara traktör girmiyor.
He,
Traktör dediğim pulluk çeker, dırmık çeker, her işi yapar. Ama bizim çevreler fındık, bağ, bahçe. Bunlar için yani traktör gerek yok.
aynen.
Ulaş hem tarlayı ulaşımda, bağ, bahçeyi ulaşımda kullanıyorlar. Bu yüzden traktörle karşılaştırmak yanlış olur. Ayrıca traktör parası derken sıfır traktör parası ile sıfır bunun bunun sıfır parası aynı olmuyor ki. Biraz daha anlayışlı olmak lazım. Evet, şimdi enjektörleri söküyoruz. Enjektörle bir çay söyle Hüseyin.
Alttan tutturarak enjektörleri çıkaracağız.
Osman! Osman! Osman abi de. Döner. Harun abi.
Bez de getir. Evet, buradan doğru depodan gelen borudan boruyu kıstıracağız. Yakıtı kesmiş olacağız. Ondan sonra yakıt pompasını çıkaracağız.
Ramazan abi kutu getirebiliyor musun altına?
Şimdi malzemeyi düşürmeyin malzemeyi. Tamam bırak, akmaz zaten. Küçük lokma getir, lokma takımı. Evet, stop delini çıkarttık. Tabii ki stop mekanizması da sökülecek ama tabancaya on lokmayla. Uzatmayı, uzun lokmayı da kavre.
Evet, karga burunla pompanın pimini çıkaracağız. Bakın pimini görüyorsunuz. Onu çıkarttıktan sonra pompanın pim mekanizmasını şöyle sağa doğru alıp yukarı çekeceğiz. Şöyle yukarı yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle yine pompaya baktığınız zaman yukarıda deliği var. Bakın yayın orada deliği var, deliği. Ona göre yönlendireceğiz. Çıkarsana. Garip aç bakayım ben. Olmadı. Dur. Böylece pimi çıkarttık ama bunun pozisyonu görememişsin. Pozisyonu yeri çekmişsin. Neyse pimi böyle çıkarttık böyle yine. Şimdi pompaya sıra geldi. on üç lokmalarla
Ee, ne olmuş?
çalışıyor, bir şey yok. Neredeyse lokma kırılacak ya.
Ne olmuş? Ne kadar bekliyor.
Nerede?
Taş. Anahtar ince olur. Kırılır da.
on üç lokma tak tabancaya. Hafif lokmayla içteki iki civatayı söküyoruz. Bundan daha kolay sökülüyor ama bunun bir büyük lokmaları almak gerekiyor.
Tel bağla.
Yoksa bunu kırabiliriz.
Kar çıkmasın diye. Kar çıkmasın diye tel bağla.
Şey getir, tornavida. Levye. Söküldü umarım. Yapın. Evet, buradaki yatağı görüyor musun? Yatağı işte yuvarlak bir şey. O yüzden bunu bu yana böyle olduğu pozisyonda çıkmıyor. Bu yana doğru alıyor, ortalıyor, çıkıyor. Evet, böylece pompayı söktük. Pompaya aynı şeyleri, aynı contaları takıyoruz, aynı contaları. Yağ sızdırması değiş garantiye alma için de sıvı conta kullanıyoruz. Hafiften. Çok hafif yeter. Daha yapmayın, sıkmayın da. Hafif zaten. Kartere, silindire, conta gitmemesi gerekiyor. Aynen burayı şeye geçecek şekilde, yatağa geçecek şekilde, bakın bu yana geliyor zaten. Tam böyle takıyoruz.
O eskisi mi? He?
Yani.
Geri sökülebilmesi için aşırı sıkmamak gerekiyor. Dışarıdakiler zaten aşırı sıkılmış. Bayağı zor söktük. Bunu da tabancalısını almak lazım galiba. Çevir çevir geçmiyor. Şimdi sıra geldi. Mazot hortumları takmaya devam edin. Takın mazot hortumlarını.
Tamam.
Şunu tut bana. Tutabilir misin bunu? Odaklanabilir misin?
Tamam.
Odaklan oraya.
Ha Ramazan abi.
Görünüyor mu? Bunu takıyoruz. Ardından da sekmanı takalım.
Pat pat veriyor. Adam koyulmuş böyle.
Aşağıdan yukarıya doğru.
Tamperi kaldırmış zaten benim. Ha. Tamper havada kaldı. O Ramazan Bey.
Şey abi uzun buranla kondura. Elektrikle ilgili sıkıntı var ya. Dinamo mı elektrik mi, kontak mı, kontak mı basmıyor.
Ne oldu patpatına?
Bak bak sen ne bileyim ustaya gelesi geldi.
Sana dayanamamış demek.
Daha dayanamadı da seni göreceği varmış da.
Ha.
Nasıl şey?
İyiyim, hoş geldin. Ne, tampere mi inmedi?
Antalya'dayım ben. Elektrik, elektrik sorunu var ya.
Ha.
Kontak montak mı, dinamo mı, akü mü, şeyler var.
Bakalım. Marşı basmıyor mu?
Nasıl basmaz ya kontak.
Ha.
Tamam. Gördüğün gibi pimi. Pimi tamamladık. Şöyle işte. Burası tamam. Kaldı boruları.
Öyle, öyle yaparsan daha tamam.
Kolay gelsin abi.
Şimdi kapağı getirin.
Çay yapıyorsan. Harun abi şey bitti mi patpat?
Patpat almaya gelen var, bakın.
Bakacağım.
Sen burayı dün bitirdin. Evin yanlarına başlayacağım yani.
Gördün mü hiç?
Yok.
Şimdi motoru çalıştırmaya çalışacağız. Bakayım. Enjektörleri açık. Pompada pompalayalım destek olarak. Bas marşı. Takviyeyi tuşla. Tamam. Çalıştı.
Evet. Contalar getir. Birisi de masanın altında. Egzozu. Önce burayı sıkalım. Hadi yamuk duruyor. Tamam şimdi doğru. Bitti mi? Başka tabanca. Öbür şarliyi getir. Ne kesiyorum? Ne kesiyorum? Çok mu devir yaptın? Devir yaptın.
Şimdi yap. Tamam.
Ne kamera la nasıl dönüyor başı?
Evet arkadaşlar, şimdi de yağını değiştiriyoruz. Yağını değiştirdikten sonra sahibine teslim edeceğiz.
Yavaş yavaş gelmiş. Nerede lan?
O ters takılmış.
Yok böyleymiş ya. Farklı. Ticarette çok zeki insanlardır. Bizimkiler de salakçıdır. Kafa fazla çalışmaz. Abi ona göre. Ahlaki konudan konuşalım.
Yani.
Geçen gün T G R T'de İslam'a doğru izliyordum. Okey.
Evet arkadaşlar, sonunda pompa montajını yaptık. Şimdi bugün otuz Ağustos olduğu için fabrikada kapalı. Ee, bununla beraber bana daha önce yani garantiden motor istemiştim. Motor bloğu, bloğu. Yani bir tane motorda bir yıl sonra piston saplamaları kırılmış. Bir yıl sonra piston saplamaları, bununla beraber blok zarar görmüş. Ben de motor bloğu istedim. Zarar gördü, komple istedim motor bloğunu. Yani üstü yok, yanı yok, sağ yanı, sol yanı, üstü, arkası yok. Sadece bloğunu. Ama bunu da Serkan abiye demiştim. Serkan abi de komple motor göndermiş. Ben de şaşırdım. Meğer yanlış anlamışlar. Ben de bu garantiden yapacağım iş, yani müşterinin makinesine, motoruna yapılacağım işlemi, yani blok gerekiyor. Artan fazla parçaları söktüm. Bloğu motora montaj ettim, gitti. Aylardır çalışıyor. Ondan sonra söktüğüm parçaların fotoğraflarını çektim. Fabrikaya gönderdim. Bunlar satın alayım dedim. Ve de satın aldım. Şimdi o parçaların içinde pompayı da takmış olduk. Bunun arızası da Bir hafta iki hafta öncesine kadar mazot e, dolmuş iyice ambeleye kalkmış. Kamyoncu abimiz de bunu stop etmeyi biliyor. Neyse gaza bas aşırı duman yapıyor. Dumanın ayarını kıstık. Belki daha yapmaz diye ama yine de yağ seviyesi artmış. Yani kontrol edin demiştim zaten. Kontrol edin, eğer yine artma olursa getirin, garanti talip edeyim dedim. Neyse geldiler. Ben de bulunan pompayı taktım. İşlemi bitirdik. Yani burada yedek parça bulundurmanın önemini böylece anlıyoruz. Üç gün sonra işte parça talep edeceğiz. Gelene kadar dört, beş, altı, yedi bir hafta oluyor. Neyse makineyi Allah'a şükür tamir ettik. Allah'a şükür bitirdik. Arkadaşlar bu kadar zahmet emek veriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolara görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.